Merhaba, yepyeni bir video ile yine karşındayım. Yeni konulara geçmeden önce bir önceki dersleri bir tekrar edelim diyorum. Acele etmeye gerek yok. Üzerine basa basa, içimize sindire sindire, böyle mantığını anlaya anlaya ilerlersek çok daha rahat, çok daha kolay bir öğrenme sürecini hep birlikte yaşamış oluruz. İlk dersimizde ne demiştik? Temel İngilizce cümle yapısı özne, fiil ve nesneden, subject, verb, object şeklinde oluşuyor demiştik. Hatta dedik ki Türkçeden bu farklı. Bir örnekle şunu bir mantığını bir kez daha üzerinden geçelim. Şimdi İngilizler ben eve giderim derken I go to home. Yani ben giderim eve. Şimdi biz böyle demiyoruz. Bakın onlar başa özneyi koyuyorlar. Ben, ben. Ne yaparım? Giderim. Nereye? Eve. Biz tam tersine ben eve giderim. Yani özne başta, nesne ortada, yüklem sonda. Ondan dolayı da biz cümle kurarken Türkçe düşünüp İngilizce cümle kurmaya çalıştığımızda zorlanıyoruz. Bu mantığı İngilizce konuşurken unutmalıyız. Bu çok önemli. Bu mantığı kafamızda çok ama çok iyi bir şekilde yerleştirmeliyiz. Yine ilk derste isim, başa bir isim koyduk, sona bir isim koyduk ve baştaki ismin sondaki isim, isimle nitelendiğini gördük. Ne dedik? Biz bunun Türkçesinde ne diyoruz? Türkiye bir ülkedir diyoruz. Burada gördüğünüz dir eki, kırmızıyla yazdığım dir eki Türkiye'nin bir ülke olduğunu anlatan ektir. Yani biz böyle kelimelerin sonuna çekimler yaparak öznenin ne olduğunu bu şekilde belirtiyoruz. Ama İngilizce'de bu şekilde belirtilmiyor. İngilizce'de to be diye bir kavram var. Olmak fiili ve bunun çeşitli versiyonları var. Bunu da ikinci derste görmüştük. Am, is, are. Eğer tekilse is, çoğulsa are kullanıyorduk isimli cümlelerde. Şimdi Turkey is, Türkiye olmak bir ülke onların mantığına göre. Ama biz de Türkiye bir ülkedir diyoruz. Olmak diye bir şey kullanmıyoruz. Bu işi ekle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Türkçe İngilizceye göre çok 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 daha zor. Çünkü düşünsenize, Türkçeyi öğrenen bir kişi kelimeyi çekimlemeyi öğrenecek. Ülkedir. Yani yine geçen ilk derste bir örnek vermiştim. Dedim ki ben öğrenciyim. Yim. Sonunda bir M var, tamam mı? Beni kasteden. Sen öğrencisin. Sin. Yani sonunda bir sin var. Senin öğrenci olduğunu kasteden. Kasteden.
Biz öğrenciyiz. Yiz'i ekliyorsun. Burada öyle bir şey yok. Adam çok basit bir şekilde kural vermiş sana. Diyor ki isim tekilse is koyarsın, çoğulsa are koyarsın. O da onun ne olduğunu söyler. Çok basit o yüzden dolayı zorlanmadan öğrenebileceğimiz bir dil olarak İngilizce karşımıza çıkmakta. Bu mantığı da anladıktan sonra şimdi yolumuza devam edelim. Hatırlarsanız ikinci derste öznede kullandığımız isimler yerine döndük zamirleri kullanmaya başladık. Ne dedik? Ben yerine I, sen yerine you, o yerine he, she, it, biz yerine we, siz yerine you, onlar yerine they kullanıyoruz demiştik. Hatta sonra da dedik ki şimdi olmak fiili var ya, Turkey is a country dedik. İsimse ne dedik? Tekilse is, çoğulsa are. İstanbul and Ankara are cities dedik mesela. Ee, çoğul olduğu için İstanbul ve Ankara iki tane şehir olduğu için are is yerine are kullandık orada. Olmak anlamında. Şimdi burada da her bir zamirin karşılığında kullanacağımız bir olmak yardımcı fiilini kullanacağız. Bunları da yine bir önceki derste bahsetmiştik. Ne demiştik bir önceki derste? I am, you are, he, she, it is. We are, you are, they are. Kullanılacak yardımcı fiiller bu. Ne demiştik? I am a student. Ben bir öğrenciyim. Yim bak biz ekle çektiriyoruz. O ne diyor? Ben olmak bir öğrenci. Öyle çekim mekim yok. I am a student. I'm a doctor. Ben bir doktorum. Ya çok basit yani. Bak. Olaya bakar mısınız? Çok ince bir detay var. Ben bir öğrenciyim diyoruz. Ayrı çektiriyoruz. Ben bir doktorum diyoruz. Ya diyoruz şimdi bana bir İngiliz der ki ulan öğrenci derken öğrenciyim ekliyorsun. Doktor derken doktorum ekliyorsun. Onu derken başka bir şey ekliyorsun. Ne kadar zor bir dilimiz var biliyor musunuz? Biz sadece bunu artık otomatiğe bağladığımız için bize zor gelmiyor. Ama İngilizler bu işin kolayına kaçmışlar. Hiçbir şeye gerek yok ya diyor. Sen çekimle mekimle uğraşma. I am a student yapıştır. I am a doctor yapıştır. I am an, I am an engineer yapıştır. Yani yapıştır sonuna kelimeyi, ne olduğunu zaten burada sana söylüyor. Benim ne olduğumu. Am ne sana söylüyorum diyor zaten yani. Bunu çekmeye falan gerek yok diyor. Onun için çok kolay. Öğrenmesi aşırı basit. Bu anlamda İngilizce hiç ama hiç gözünü korkutmasın. Bence Türkçe öğrenmek isteyen bir İngiliz korksun. Yine geldik cümleyi olumsuz yapmaya. Şimdi ne diyoruz? Ben bir öğrenciyim dedik. I am a student dedik, tamam mı? Türkçesinde de ben bir öğrenciyim dedik, çektik. Bu sefer ne oluyor? Değilim ekliyoruz biz. Ben bir öğrenci değilim. Değilsin. Değiller.
Bak hepsinde yine ayrı ayrı çekim var. Burada diyor ki gene İngiliz sen uğraşma kardeş diyor böyle şeylerle. Sen zaten Türkçeyi öğrenirken bu çok uğraşmışsın. İngilizce'de gel bari uğraşma bunlarla. Abi diyor yardımcı fiilin önüne not'ı ekle, olsun sana olumsuz cümle. I am a student, ben bir öğrenciyim. I am not a student, ben bir öğrenci değilim. Bitti. Çekim yok, hiçbir şey yok. Bu kadar basit. Ondan dolayı da İngilizce gerçekten bizi zorlamayacak gibi görünüyor. Şimdi geldi sıra yeni dersimize. Yeni dersimizde öğreneceklerimizde cümlelerimizi daha da güzelleştireceğiz. Neleri öğrendik? İsim artı isimle cümle kurmayı öğrendik. Zamir artı isimle cümleyi kurmayı öğrendik. To be fiilini araya koyduk. Patlattık, cümleleri geçtik. Şimdi gelin bir de sıfatları öğrenelim. Sıfatın ne olduğunu Türkçe'de biliyorsunuzdur ama ben yine de bir açıklayayım. Ya işte kırmızı elma, güzel araba, yüksek dağ, genç kız, güzel adam diyoruz ya. İşte bu adamın önüne güzel getiriyoruz, dağın önüne yüksek getiriyoruz. İşte arabanın önüne hızlı diyoruz mesela, hızlı araba. İşte bu arabayı, kızı, dağı, şunu, bunu niteleyerek, nitelemek için kullandığımız kelimelerin biz karşılığına Türkçe'de sıfat diyoruz. İngilizce'de de adjective diyoruz. Aynı şey. Güzel olan bir şey daha var. İngilizce'de de sıfatın kullanımı aynı. Yine kelimenin önüne getiriyoruz. Gördüğünüz gibi beautiful girl, fast car, good man. Yani kızın önüne güzeli getir, güzel kız. Arabanın önüne hızlıyı getir, hızlı araba. Adamın önüne iyiyi getir, iyi adam. Aynı kullanım, hiçbir fark yok. O yüzden dolayı da burada bir tık yine şanslıyız. Peki bir ismin önüne bir sıfat mı getirilir? Yok, getirilmez. İki de getirebilirsin, üç de getirebilirsin. Şimdi mesela dedik ki fat man, şişman adam. Bunun önüne sen big koyarsın, big fat man. Büyük şişman adam. Tek fark ne biliyor musunuz? Ona çok dikkat edeceğiz. Mesela red and yellow flag. Yani biz sarı kırmızı bayrak diyoruz ya, ya da kırmızı sarı bayrak. O renkleri kullanırken onlar kırmızı ve sarı bayrak şeklinde araya bir and koyuyorlar. Buna dikkat etmemiz çok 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 önemli. Türkçe'de de İngilizce'de de biz bu tamlamalara sıfat tamlaması diyoruz. Şimdi dedik ya hızlı araba, şişman adam, güzel kız, aynı şekilde işte beautiful girl gibi. Ondan sonra bunların hepsi sıfat tamlaması. Bu haliyle sıfat tamlaması. Şimdi dedik ya cümlelerimizi güzelleştireceğiz. Şimdi nereye doğru eviriyoruz cümlelerimizi? Gelin hep beraber bakalım. Şimdi ne dedik? Is dedik. Bundan önceki iki derste ısrarla dedik ki bu dır dir anlamına. Biz dır dirle yapıyoruz. Ülkedir diyoruz.
O bir öğrencidir diyoruz. Dır dir ya bunun anlamı. Adam şişmandır. Oldu mu sana sıfatla cümle? Adam şişmandır. We are Turkish. Biz Türküz. Türküz. Bizim Türk, biz ne yapıyoruz? Türk'ün sonuna üz ekliyoruz. Bak Türk kelimesine de başka bir şey ekledik. Yani görüyor musunuz çekimler ne kadar zor bizde yani. Bir adamın bunu öğrenebilmesi için ömrünün geçmesi lazım normalde yani. Hani böyle gramere oturayım çalışayım derse. Ama bu ne yapıyor? O kadar basit ki. Diyor ki we are'ı koy abi, çekme bunu ya, uğraşma diyor yani. Seni zahmete sokmayayım ben diyor yani. Üz mü ekleyeceğiz, dır mı ekleyeceğiz, dır mı ekleyeceğiz, ne ekleyeceğiz diye uğraşma diyor. Turkish'i yaz. Are'ı koydun mu zaten we are Turkish. Şimdi bu şekilde yazdık ya, biz Türküz. Artık bizim ne olduğumuzu bize niteledi. İşte bu şekilde de cümleleri kur-, kurmaya başladık ve güzelleştirmeye başladık. Yine işte bir örnekle daha devam edelim. He is tall. O uzundur. O uzundur. Bitti. Çok basit artık yani bak uzunla, işte her şeyle, her türlü sıfatla cümleyi kurabilir hale geliyoruz. Sadece mesela biz we are students diyoruz ya, we are students. Student'ın önüne e, isim kullandığımızda, yani isim artı yardımcı fiil artı isim cümlesinde eğer özne çoğulsa sonundaki ismi de çoğul yapıyoruz ama sıfatları asla çoğul yapmıyoruz. Şimdi sıfatları öğrenmenin en kolay yollarından biri de, daha doğrusu sıfatların İngilizce karşılıklarını öğrenmenin en kolay yollarından biri zıt anlamlarıyla öğrenmek. Yani uzun kısa, işte siyah beyaz, güzel çirkin, hızlı yavaş. Burada bu ödevi size vereceğim. Bir sürü İngilizce sitesi var zaten. İngilizce öğreten site var zaten. Buralardan istediğiniz gibi adjectives yazdığınızda, İngilizce sıfatlar dediğinizde bir sürü sıfat karşınıza çıkacaktır. Ben videoyu uzatmamak adına dersi burada sonlandırıyorum. Ama ne zamana kadar? Bir sonraki derste görüşene kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğendiyseniz videomun beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.